Herkese merhabalar. Yarışmamızın 5. hafta videosuyla karşınızdayım. İlk 4 haftada gerçekten heyecan çok üst düzeydeydi. Sürpriz maçlar oldu, sürpriz sonuçlar oldu. 10'da 10 bilenimiz oldu, bilenlerimiz oldu hatta 250 puanı verdik. Geçen sezonda hiç vermemiştik. Bu sezon ilk defa verdik. Ve yarışma tüm hızıyla devam ediyor. 4. hafta tahminleri devam ediyor. Perşembe günü sonuçlanacak. Cuma günü 5. hafta başlayacak. Cuma günü Türkiye saatiyle saat 20'de 5. hafta tahminleri başlayacak. Ve saat 20'ye kadar 5. hafta tahminlerinizi bu videonun altına yapacağınız yorumlarla girebilirsiniz. Yeni yarışmacılarımıza birazcık kurallardan bahsedeyim istiyorum. Yarışmada her hafta aldığınız puanın ortalaması alınıyor ve girdiğiniz hafta sayısı kadar 30 puan genel puanlarınıza ekleniyor. Yani dilediğiniz zaman yarışmaya katılabiliyorsunuz ortalama alındığı için. Şu anda genel puan durumunda İlker Kaynak birinci sırada fakat sadece bir hafta tahmin girmiş. 3 hafta minimum tahmin girme zorunluluğu var. Bu zorunluluğu sağlayanlar arasında da ilk sırada ödüle hak kazanacak kişi olarak şu anda güncel durumda Harun Uysal bulunuyor. Harun Uysal'ı tebrik ediyoruz. Diğer yarışmacılarımız da Harun Uysal'a çok uzak değil. Onları da yarışmamızda yeni haftalarda zirveye ortak göreceğimizden eminiz. Tabii yeni yarışmacılarımızın da her hafta yeni girmelerine rağmen zirveye ortak olma, ödül kazanma ihtimalleri var. Bunu da belirttikten sonra 5. hafta tahminlerine başlayalım. Son 2 hafta Avrupa Ligleri olduğu için Perşembe'ye kadar uzayan bir bülten vardı. 5. haftada Cuma başlayacağız. Pazartesi günü sona erecek. Hafta sonu bu heyecanı yoğunlukla yaşayacağız. Pazartesi günü de 6. haftanın tahmin videosu yine sizlerle beraber olacak. Devam eden haftalar olduğu için geçmiş haftaların sonuçlarını detaylı verememiştik. 5. hafta bittikten sonra 6. hafta videosunda geçmiş haftaları ve puan durumunu da bulabileceksiniz. Aynı zamanda biz puan durumunu Instagram hesabımızdan her hafta paylaşıyoruz. YouTube hesabımızdan da fotoğraf olarak paylaşıyoruz. Bunları da belirttikten sonra 5. hafta maçlarına başlayalım. Söylediğimiz gibi 5. hafta Cuma günü başlayacak. 31 Ocak Cuma günü saat 20'de 5. hafta başlayacak. 2 maçımız var Cuma günü ve o iki maçla 5. hafta heyecanını başlatıyoruz. A koduyla Eyüpspor-Sivasspor maçı sizlerle olacak. B Konyaspor Bodrum Futbol Kulübü, C Kayserispor Trabzonspor, D Başakşehir Samsunspor, E Göztepe Alanyaspor, F Fenerbahçe Rizespor, G Arsenal Manchester City, H Milan Inter, I Roma Napoli ve J Pazartesi günü oynanacak maç Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray. Bu 10 maçın dilediğinize tek, dilediğinize çifte şanslı tahmin girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ev sahibi kazanır diyorsanız 1 demeniz gerekiyor. Beraberlik 0, deplasman kazanır 2 demek. Aynı şekilde çifte şansla girebilirsiniz.
Tek girdiğiniz maçlarda doğru bilmeniz halinde 100 puan kazanıyorsunuz. Çifte şanslı tahminlerde doğru bilmeniz halinde 50 puan kazanıyorsunuz. Tek ya da çifte şans fark etmeksizin en çok doğruyu bilmeniz halinde, o hafta en başarılı olmanız halinde de ekstra 100 puan kazanıyorsunuz. Eğer 10'da 10 yaparsanız 100 yerine 250 puan kazanıyorsunuz. Bu bilgileri zaten mevcut yarışmacılarımız biliyor. Yeni katılacak yarışmacılarımız olursa da bu bilgileri tekrar hatırlatmak istedik. 5. haftada herkese ekstra 100 puan vereceğimizi hatırlatalım. Tahminlerin altında biz Instagram'da da paylaşacağız. TikTok'ta da paylaşacağız. YouTube'da da zaten paylaşıyoruz. Video başlığında da bunu görebileceksiniz ama biz tekrar hatırlatalım. Herkese ekstra 100 puan veriyoruz. 5. haftada tahmin girmeniz halinde ekstra 100 puan sizin olacak. Ekstra puan verdiğimiz haftalar ara ara olacak bu sezon. O yüzden özellikle ekstra puan verdiğimiz haftaları kaçırmamanız çok kritik. Herkese başarılar diliyoruz. 5. haftada 6. hafta videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.